Herkese selamlar, saygılar dostlar. Sonunda Matrix'in yeni filminden beklenen fragmanımız geldi. Ki bu tarz efsaneleşmiş olan yapımların uzun bir aradan sonra devam filmleri heyecanlı bekleyişten daha çok insanda acaba bunu da yüzlerine gözlerine bulaştırırlar mı korkusu taşıtıyordu. Ki fanlardan gelen ilk yorumlar arasında bu Matrix mi diyen çok kişi de vardı. Tabi unutmamak lazım, bu sadece bir fragman. Biz ne filmler gördük, fragmanları Şampiyonlar Ligi, filmin kendisi ise bildiğim Bal Ligi. Neyse, fazla da uzatmadan fragmanda neleri gördük, neleri göremedik birlikte bir bakalım. Güzel ayrıntılar var, haberiniz olsun. Tabi öncesinde abone ol tuşunu şamarlamayı ve acımasızca yorumlarınızı içinizde saklamayıp dışarı vurmayı unutmayın. Evet, hiç Matrix'i bilmeyen biri fragmanı izlemiş olsaydı herhalde orta seviye bir aksiyon filmi bizleri bekliyor diye düşünebilirdi. Ya da efsaneleşmiş üçlemenin 18 yıl aradan sonra gelen 4. filmi olduğundan bizim beklentilerimiz çok yüksek kaldığı için bizlere öyle geliyordu diyebiliriz. Neyse, yapımın en güzel yanlarından biri Neo ve Trinity'yi canlandıran aktörlerin aynı olması olabilir. Ancak burada da bir olay var ki bu 18 yıl arada Neo'muz daha çok hafızalara John Wick olarak kazındığından keşke bu filmde o saç sakalı kesselerdi de nostaljiyi, o Matrix havasını daha bir güzel yaşayabilseydik. Tabi bu imaj değişikliğini bu filmin sonlarında veya yeni bir bölüm gelirse eğer orada görmek de ayrı bir güzel olabilir. Tamam doğru, Matrix felsefesiyle alakalı bizlere ağam şahım göndermeler yapmadılar. Ancak fragmanla zaten bunları görmeyi de fazla beklememek gerek. Ki gördüğümüz Matrix önceki versiyonundan renk faktörü bakımından bile çok farklı. Bununla ilgili geçen ay senaryonun sızdırıldığına dair ufak bir video hazırlayıp sizlerle paylaşmıştık ve sızan olaylar bir bakıma doğruymuş diyebiliriz. Filmimiz Neo'nun insanlarla makineler arasında barışı sağlamasının 60 yıl sonrasında geçeceği ve bu esnada Neo'nun filme ismini veren programa Trinity'yi aramak için yeniden gireceği dönen söylentiler arasındaydı. Ki bunun sebebi olarak da Neo'nun aşkı Trinity'nin Tiffany isminde evli bir kadın olarak tekrar aramıza katılması gösteriliyordu. Şöyle bir fragmana baktığımızda Neo Matrix'in yeni bir versiyonunun içinde gibi ve Trinity ile karşılaştıkları anda birbirlerini hiç tanımıyor gibilerdi. Yani Neo Trinity için balıklamasına bu yazılıma dalıp hafızasını kaybetmiş olabilir. Ya da bu olaylardan çok farklı bir şekilde Neo'ya güzel bir yaşam ortamı sunabilmek adına makineler tarafından buraya konulmuş da olabilir. Bilinmez. Sonrasında ortamın eksikliklerini ve yanlış giden bir şeyler olduğunu hemen anladığını ve kendini psikologda bulduğunu görebiliyoruz. Koltukta oturan kişinin Barney abimiz olması da ayrı bir güzel olmuş. Ardından bol bol mavi hap içtiğini ancak isyan edip döktüğünü de bize gösterdiler. Ki şimdi yanlış anlaşılma falan olmasın, Matrix'te psikologlar bir nevi denetçiler, yani sistemin adamı diyebiliriz. Bu dökme olayından sonra ortamın hareketlenmesi o yüzden çok normal. He bak, bu psikolog sahnemizde artık klasikleşmiş olan kedimiz de bizlere güzelinden bir miyav gönderdi. Sadece rüya olmayan rüyalar gördüm demesi güzel bir gönderme olmasının yanı sıra bir şeyleri sorgulamaya ve geçmişi hatırlamaya başladığı anlamına da geliyor. Sonrasında yaşanan asansör sahnesi günümüz dünyasına güzel bir mesaj olsa da biraz klasikleşmiş olduğunu da söyleyebiliriz. Neyse, gelelim yapımın en büyük ayıbına. Yani tamam, film kötü olabilir, güzel olabilir, oraları boş verelim de Morpheus nerede aga? Çin malı gibi bir abiyi koymuşsunuz oraya, hap uzatıyor. Ki Lawrence amcamıza bu rol için teklif bile göndermemişler. Gerçekten çok üzücü. Bunun dışında kahin olduğunu düşündüğümüz kızın Alice Harikalar Diyarı kitabıyla selam vermesi, ablamızın üzerindeki tavşan dövmesi ve arkada bangır bangır çalan White Rabbit müziği ve aşina olduğumuz dövüş sahneleri kopyala yapıştır gibi algılanmış olsa da bizce hem gönderme açısından hem de nostalji bakımından güzel olmuş diyebiliriz. Neo'muzun Harry Potter'daki aynaya benzer bir aynanın karşısında tahmini olarak kendi yaşlılığını görmesine pek bir anlam veremedik. Ancak bu kadar tekrarlanan muhabbetlerden sonra filmdeki yeni olaylardan biri olabilir. Neo'nun sistem içerisinde bulunup kaçırılması sonrasında güçlerinin tekrardan gelebilmesi için olsa gerek bir antrenman sahnesi görüyoruz. Ancak bizim Neo bıraktığımızdan çok daha güçlü bir biçimde geri gelmiş olduğunu mekanın sahibi geri geldi tarzında bizlere gösteriyor. Gerçek dünyadan bir iki sahne gördükten sonra Trinity'nin makineye bağlı olduğu bizlere gösterilip Matrix'in içinde asıl özlediğimiz o Trinity imajıyla karşımıza çıkması çok güzeldi. Kim bilir, belki Neo'muz da bundan sonra gaza gelip saçı sakalı kesip pardösüyü de omuzlarına atabilir. Evet, mermileri durdurabilmesinin yanı sıra roketlere de yön verebilen Neo'yu gördüğümüz bu yeni filmin sızan senaryosunda söylendiği gibi pek de makinelerle insanların barış yapmış bir halini göremedik. Fakat bunca yıl sonra biz de Neo gibi her şeyin başladığı Matrix'e geri dönmüş olduğumuz için çok mutluyuz. Şöyle üstünkörü hafif detaylı bir inceleme videosunu sizlere hazırlamış olduk. Ancak bununla yetinmeyip ilerleyen günlerde Matrix evreninden gerek önceki yapımlardan gerek yeni filmden daha detaylı videolarla karşınıza çıkacağız. Haberiniz olsun. 99 yılında başlamış olan Matrix üçlemesi o döneme damgasını çok sağlam bir şekilde vurmuş ve sinema sektöründe köklü değişimlerin olmasını da sağlamıştı. Ki hala ilk günkü gibi izlenmeye de devam ediyor. Aramızda henüz izlememiş olan dostlarımız varsa eğer tekrardan şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bu yeni filmimiz fragman itibariyle ilk bakışta John Wick'e daha çok benzese de incelemeyi yapmak için defalarca kez izleyince içimde yine de bir heyecan oluşturmadı değil. Matrix 4'ün Aralık ayında vizyona gireceği de kesinleşmiş oldu. Artık bekleyip göreceğiz. Tabi pandemi sağ olsun, her an her şeyde olabilir, onu da unutmayalım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.